Kriptrade YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Doktor Bahadır İldokuz. Bu kanalda kripto varlıklarla ilgili günlük bilgi ve gelişmeleri sizlerle paylaşıyor olacağım. Mümkün mertebede her gün bu videoları çekip kanalımıza ekleyeceğim. Burada yer alan görüş ve öneriler yatırım tavsiyesi taşımamaktadır. Bugün size çok önemli 3 tane bilgi vereceğim. Bir tanesi Bitcoin ile ilgili, diğeri Solana ile ilgili, bir tanesi de GRT ile ilgili, pardon DOGE ile ilgili. Bunları kaçırmamanızda fayda var. Şimdi direkt ben Bitcoin ile başlayayım. Dediğim gibi kriptrade.com adresine üye olarak günlük bültenlerimize ücretsiz erişim sağlayabilirsiniz. Aynı zamanda bir hot kampanyası var. Bundan faydalanmanız mümkün. Şimdi Bitcoin ile başlayalım. <clears throat> Arkadaşlar, Bitcoin'de toplam borsalardaki rezerv miktarı şu an tarihi düşük seviyede. Son bir yılın en düşük seviyesinde. Gördüğünüz gibi 2.306 olarak gözüküyor günlük bazda. Blok olarak bakarsak tarihine bakalım. 24 Kasım, hatta en son evet 24 Kasım'da 2.346'ymış. Yani ondan beri balinalar, yani 2.346'dan 24 Kasım'dan bu yana 2.346-345 seviyesini gördükten sonra balinalarda piyasaya tekrardan bir girme durumu söz konusu değil. Bu da fiyat artışı için önemli. Zaten görüyorsunuz rezerv miktarı ne kadar düşerse fiyat da maviyle siyahla gözüken arttığında siyah düşüyor, görüyorsunuz. Mavi düştüğünde ise siyah artıyor. Bu önemli. Yani önümüzde bir rally'nin olma ihtimali oldukça yüksek. Bitcoin tarafında zaten opsiyonlarda söylemiştik. Raporlara erişim sağlarsanız, raporları okuyabilirseniz orada zaten bir 55.000 59.000 bandı burada önemli gözüküyor. Şimdi para kazanmanızın olası olduğu Solana'dan bahsedeyim. Burada bir bant hareketi vardı, bir kanal hareketi vardı. Kanalı çanaklar yaparak en sonunda kırdı, üstünde kaldı dün itibariyle. Bugün 0.786 2915 değerinin üzerinde. Bir Fibo'yu test edebilir 3073'lere doğru. Burada potansiyel bir yüksek getiri var. 1.618'lere kadar da bu hareketin devam etme olasılığı yüksek. Birin üstüne atıp bir düzeltme yapıp tekrardan deneme ihtimali var. Doge'de olanlar içinse bir uyarı niteliğinde bir bilgi paylaşmak istiyorum. Burada çok uzun dönemli bir destek direnç çizgisi var. Aşağı yukarı 2.90 seviyesinde, evet. Burayı ne zamandır test ediyor gördüğünüz gibi çanaklar yaparak, lakin kıramıyor.
Burayı eğer bugün veya yarın da kıramazsa aşağı doğru alttan gelen bir trend çizgisi vardı. Buraya kadar gevşemesi oldukça muhtemel. Bunlara da dikkat etmenizde fayda var. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dediğim gibi daha detaylı bilgilere erişmek isterseniz kriptrade.com adresine üye olarak günlük bültenlerimizden faydalanabilirsiniz. İyi günler.